Yeni aldığımız Robo on iki kişilik dört çarpı üç ebatlarında çadırımızın kurulumunu yaptık. Kurulumu araçtan aldığım pompayla daha kısa sürede yaptım. Ancak çadırla gelen el pompasıyla da yaklaşık olarak bir on beş dakikada şişirebiliyorsunuz. Çadır, çadır şiştiğinde otomatik olarak bu hali alıyor. Üstte gördüğünüz gibi baca yeri var. Ancak ben bunu yazın kullanacağım için açmayacağım. İsterseniz baca kullanacaksanız buraya baca bölümünü kesebiliyorsunuz. Çadır malzemesi, kumaşı oldukça kaliteli görünüyor. Ee, sağlam bir kumaştan üretilmiş gördüğünüz gibi. Çok ince değil. Çadırımı şu an sabitlemediğim için çok düz durmuyor gibi. Ancak patlak var mı diye denedim. Şu anda patlak görünmüyor. Üstte diğer tarafta da olmak üzere karşılıklı iki tane, e, ışık alması için naylondan üretilmiş bir bölüm var. Naylon da kaliteli görünüyor ama ileride kullandıkça, güneşe maruz kalınca ne kadar sağlam olacağını göreceğiz. Çadırımızın içine geçtiğimiz geçmeden önce çadırın ön bölümü tamamen kapatabiliyorsunuz. Ayrıca fermuarlı sineklik bölüm de var. Daha sonra içeriye girdiğimizde içeride dört tane, e, havalandırmak için sineklik açılmış. Gayet güzel. Şu bölümde cep var. Bir de çapraz tarafında bir tane cebi var. Yine ters tarafta da aynı şekilde, e, sineklik olarak yapılmış iki tane bölüm var. Şurası dıştan açılıyor. İçerisi sineklik. Burası da aynı şekilde. Buranın girişi tek kapı. Diğer taraf ise çift kapı şeklinde yapılmış. Ben bunu yazlık olarak kullanacağım için merak ettiğim şey şu. Ee, acaba güneşli bir ortamda çadırın içi ne kadar sıcak oluyor ya da havalandırmalar yeterli geliyor mu? Onları da kullandıktan sonra yorumlara sizlere atacağım. Çadır oldukça geniş, güzel, bir aile için kalınabilecek ölçülere sahip. Özellikle şu şişme bölümlerindeki, şu bölümlerde, direklerde bulunan malzemenin kalitesini çok merak ediyordum. Ya bildiğiniz yani bayağı bir sert, sağlam bir malzeme iç kısmı. Kolay kolay da patlama ihtimalinin olmayacağını düşünüyorum. Yine buralar çadıra sabitlemek için cırtla ayrılmış. Patlak vesaire olduğu zaman kolaylıkla yama yapılabilecek bir yapıya sahip. Şuralardaki ek yerleri de bu şekilde.